Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. Bugün yirmi altı Mayıs Salı günü, bayramın son gününde arkadaşlar bir analiz yapalım. E, dolar ve altın piyasasında bir hareketlilik var. İlk olarak altın analizinden başlayalım. E, şimdi arkadaşlar benim e, orta ve uzun vadeli aslında bu e, birkaç aylık e, yaptığım e, vadeli bir analizdi. O analizde gram uzun vadede üç yüz yetmiş üç yüz altmış beş hedefliyor diye e, bir analiz yapmıştım. Şu an e, bu <laughs> analizi yapana, yapana kadar bir gün geçti. Ama şu an e, gram altın üç yüz altmış sekizleri gördü. E, çok çabuk geldi hedefimize. Daha fazla aşağısı var mı yok mu? Bunu e, bir irdelemek istiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla her zaman günlük yapıyordum ama biraz da şu an hafifçe bir uzak, uzak vade, en azından haftalık bazda bir gramın ve onsun durumuna bakacağız arkadaşlar. İlk olarak şimdi arkadaşlar e, her zaman olduğu gibi ons tarafından başlayalım. Ons tarafında bin yedi yüz kırk seviyesinden zaten bizim sat sinyalimiz gelmişti. Göstergelere baktığımızda halen düşüşün devam ettiğini görüyoruz. R S I bandı elli bandına dayandı. E, elli bandının altında kapanışlar düşüşleri daha çok hızlandırır. O yüzden e, şimdi şöyle bir baktığımda bin yedi yüz on dört altında kapanış olursa düşüşlerin devam edeceğini söyleyebiliriz. Onun altında şu an bir mor ortalamamız var. Mor ortalamamız bin altı yüz yetmiş dörtten geçiyor. Bir de Fibonacci'ye bakalım arkadaşlar. Fibonacci'yi çizdiğimde bin altı yüz doksan ikiler gözüküyor. Dolayısıyla bu mor ortalamanın yukarı gelmesiyle beraber e, düşüşle beraber de aşağı inecek. E, bin altı yüz doksan ikiler hedef olabilir. bin yedi yüz on dördün altında kaldıkça diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi uzun vadeye bakalım biraz da arkadaşlar. Bunu daha detaylı daha sonra yaparız uzun vadeli analiz ama aylık bazda bir sorun gözükmüyor hala. E, haftalık bazda ise bin altı yüz doksan dört yine hedefleniyor gibi gözüküyor. Burada kritik nokta bin yedi yüz on dokuz altında kapanış yapmak. Göstergelere baktığımda e, ortada bir durum gözüküyor. Ancak hafif bir aşağı meyil var. Günlük bazda dediğimiz gibi elli bandından ya sekecek yukarı ya da aşağı kırıp daha çok sertleştirip e, bin altı yüz doksan beşler ilk hedef, onun altında bin altı yüz altmış beşler, e, pardon bin altı yüz yetmiş beşler var arkadaşlar. Şimdi beş saatliğe de bir bakalım. Kısa vade biz in-, inceliyoruz genelde biliyorsunuz. Orada da arkadaşlar kritik nokta bin yedi yüz on altı, bin yedi yüz on altının altında kaldıkça e, daha aşağılar hedeflenir. Orası ilk başta bin altı yüz doksan, onun altında bin altı yüz seksen iki, onun altında da bin altı yüz yetmiş iki bulunmakta. Dolayısıyla ons'ta bin yedi yüz kırktan başlayan sat sinyali devam ediyor. Şimdi arkadaşlar gram tarafına geçelim. Gram altında bizim ee, şöyle bir önce bir sinyal tablosunu gösterelim arkadaşlar. En son Ne yap- yapmıştık? Evet. Şöyle bir sinyal tablomuz vardı bizim yatırım tavsiyesi olmadan. üç yüz yetmiş dokuzdan sat sinyali, üç yüz yetmiş yediden al, üç yüz seksen altıdan sat, üç yüz yetmiş dokuzdan al, üç yüz doksan birden sat, üç yüz seksen dörtten al, üç yüz seksen altı buçuktan sat sinyalimiz gelmişti en son. Son olarak e, iki gün önce yirmi iki Mayıs'ta al sinyali gelmek üzereydi. Ancak üç yüz seksen buçuk sınırımız vardı. Onun üstünde kapanış üç yüz seksen nokta altı idi hatta. Şurada arkadaşlar. Nerede o analizim? Evet. üç gün önce üç yüz seksen buçuk kritik diye yirmi iki Mayıs'ta e, kritik günde ben analiz yapmıştım. üç yüz seksen buçuğun altında kapanış yaptığımız için al sinyalimiz gelmedi arkadaşlar. Kapanışa bakıyorsunuz. Şurada arkadaşlar gösteriyor kapanışı. üç yüz seksen nokta sıfır on birden kapattık. Dolayısıyla benim teknik analiz sistemine göre belirlediğim bir seviye vardı. üç yüz seksen nokta beşin altında kapanış yaptığımız için al sinyali gelmedi ve üç yüz doksanlardan e, tepeyi gören üç yüz seksen altı buçuklardan sat sinyali bugüne kadar geldi ve üç yüz altmış sekizlere kadar düştük. Yani üç yüz doksanlardan arkadaşlar üç yüz altmış sekizi çıkarırsak yirmi iki T L'lik bir zarardan teknik analiz sistemimiz çok şükür e, kurtardı diyebiliriz. Tabii ki bunlar her zaman olacak diye bir şey yok. E, teknik analiz sistemimde ben başarıyı e, amaçlamıyorum ancak yine de e, böyle faydalı olması beni mutlu ediyor. Eğer faydalanan da olursa da hoşuma gidiyor. E, bana mutluluk verir sizin zarardan kurtulmanız, kar etmeniz. Şimdi bu durum bu arkadaşlar. Peki daha uzun vadede ne demiştik arkadaşlar bu videoda? üç yüz yetmiş üç yüz altmış beş bandı hedeflenebilir diye konuşmuştuk değil mi arkadaşlar? Bunu neye göre konuşmuştuk? Birkaç konu vardı. Ee, ondan bahsetmiştik. Şimdi bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Gram bazında baktığımız için şu an. Gram bazında şöyle bir kanalda hareket ediyorduk. Hatta o kanalı ben biraz koyulaştırayım. Koyulaş, kalınlaştırayım öncelikle. Sonra da laciverte boyayayım. Evet. Şimdi şöyle bir kanalımız vardı. üç yüzlerden başlayan bir yükselişimiz vardı. Daha sonra bizim yükseliş trendimiz şurada aslında kırıldı ve şurada düşüş geldi. Ondan sonra şöyle zigzag yapmaya başladık ve kanalımız buradan da aşağıya kırıldı. Dolayısıyla ilk beklentim benim. Şimdi kırmızıya boyayayım. Bu kanalın yüksekliği kadar şöyle kabaca, yani çok hassas olmasına gerek yok. Bu kanalın yüksekliği arkadaşlar bu kadar. Şu kırmızı çizgi kadar. Kırıldığı noktaya koyarsak düştüğü noktada üç yüz altmışlara, üçlere, üç yüz altmış beşlere denk geliyor diye e, kabaca hesaplamıştık. Orası da bizim e, daha önceki tepelerimize denk geliyordu arkadaşlar. Orası da hatta bu kanalın uç noktasıyla da çakışıyor. Yani neresi? Oraya bir yatay çizgi atayım ben sizler için.
Yatay çizgiyi koyduğumda burası geliyor. üç yüz altmış dört, üç yüz altmış beş söz konusu olabilir demiştik. Sebebi de aslında buydu. Şimdi oraya bir çerçeve içerisine alalım. Bizim üç yüz yetmişlerde bir desteğimiz vardı ve üç yüz, üç yüz altmış dörtlerde de bir şu an bir, e, desteğimiz olması gerekiyor. Çünkü burası önceki tepe, önceki tepe bize tekrar destek olacak. Dolayısıyla e, burada bizim bir e, dönüşümüz olabilir mi diye onu inceleyeceğiz. Bir de arkadaşlar şurada bizim bir düşen bir kanalımız vardı. Onu paralel aldığımda şöyle bir kanal oluştu. Bugün o kanalı da aşağı kırdık. Farz edelim ki bir de o kanal kadar aşağı indiğimizi düşünelim. Onu da kırmızıyla yine farklı renkte olsun bu sefer, mor olsun arkadaşlar. Mor çizgi kadar aşağı indiğimizi düşünürsek şu kırmızı kanalın noktasında aşağıda üç yüz altmışlar gözüküyor. Dolayısıyla e, üç yüz altmışlar, üç yüz altmış beşler hayal değil, ancak olacak diye bir şey yok. Önemli olan burada nereye gideceğini herkes soruyor, biliyorum. Twitter sayfamdan soranlar oldu. Eskisi kadar e, maalesef yüzde bir faiz gelmesinden dolayı eskisi kadar hem ben ilgilenemiyorum hem de çoğu arkadaş soğudu bu işlerden biliyorum ama yine de e, çok fazla soru geliyor bana. E, nereden alalım, nereden e, satalım e, gibisinden. Ancak arkadaşlar önemli olan her zaman dediğim gibi sat e, sinyalinin geldiği trend değişimlerinde veya al sinyalinin geldiği e, trend değişimlerinde, yani yükseliş trendine girdiğimiz zaman e, veya e, düşüş trendine girdiğimiz zaman alım satım yapmanız bence daha faydalı. O yüzden nereye düşeceğine çok fazla dikkat etmeyin. üç yüz doksanlardan hareket başladığında kimse üç yüz altmışların, üç yüz yetmişlerin geleceğini e, söylemiyordu. Tahmin ediyorduk ama oraları öncelikle bir e, ne diyorduk? üç yüz seksen iki kırılsın, sonra üç yüz yetmiş beş kırılsın, sonra üç yüz yetmiş kırılsın, sonra da aşağıda üç yüz altmış beş var dedik. Yani buralara sırayla gelmek varken neden e, kendimizi büyük e, riske sokalım ki yani? Adım adım görürseniz bu adımları, kendi teknik analiz sisteminizi de zaten öyle oluşturun. Ben şu an hatta bir teknik analiz eğitim e, seti oluşturuyorum. E, sayfamda duyuru yaptım bu konuda. E, almak isteyen olursa diye paylaşıyorum. Daha henüz hazırlayamadım ama e, eğer biliyorsanız zaten teknik analizi kendi analiz sistemine göre robot gibi arkadaşlar e, kendinize bir sistem oluşturun. Al sinyali geldiği zaman al yapın. Sat geldiği zaman sat yapın arkadaşlar. Stop loss koyun kendinize. E, olmadı mı, eğer analiziniz tutmadıysa da bu sefer pozisyonunuzu kapatırsınız, terse çevirirsiniz. Yani yapacak şey bu arkadaşlar. Şimdi buradan panikle iş yapmakla, buradan aldım ben gelecekte nasıl olsa altın bin liraya çıkacak veya işte e, yok üç yüz liraya tekrar düşecek. Yani bunlar şans işi arkadaşlar. Bir kere tutturursunuz, iki kere tutturursunuz. Üçüncüde e, kazandığınızın yüzde iki yüzünü kaybedersiniz. Yani çok riskli durumlar. O yüzden bilimsel e, teknik analize dayanan, tabii ki temel analizle destekleyebilirsiniz ama temel analiz çok daha uzun vadeyi kapsıyor. Siz hem uzun vadeyi e, kapsayacak şekilde analiz yapıyorsunuz. E, altın düşmez diyorsunuz. Tamam, eyvallah, bunları biz de biliyoruz ama e, temel analizde e, kaçırdığınız nokta var. Temel analiz belki bir seneye iki seneye kapsıyor. Ancak siz bir ay sonra altın ne olacak diye soruyorsunuz. E, temel analizin anlamı kalmıyor. E, peki bir de şöyle bir durum oluyor. E, faizler hocam düştü, şimdi düşürüldü. Altın çıkması lazım diyor. Peki kardeşim sen şunu bilmiyorsun. Faizler zaten düşürmeye başladığı nokta zaten üç yüz liraydı. üç yüz liradan buraya üç yüz doksana, üç yüz doksan beş lira gelene kadar zaten bu beklenti satın alınmış olabilir. Sen buna zaten bilemezsin. Buradaki malı toplayan adam, buna karar veren adam karar veriyor. Sen e, bu burada sonuçları yorumluyorsun yani. O yüzden senin sonuçları yorumlaman için de teknik analize ihtiyacın var. Tamam, tema, tamam temel, temel analiz açısından uzun vade açarsın. Her zaman yüksel, yükselişte oluyor. Onu bir şey diyemem. Ama gidip şuradan almak yerine bu dipten almak e, daha karlı olmaz mı? Neden en tepeden almak istiyorsun? Ben onu anlamaya çalışıyorum. Yani ucuz alıp yükselişi beklemek uzun vadede varken neden en tepede alıp iki yüz yetmişten iki yüz doksan yediye düşmesini bekleyesin ki? Bizim anlatmaya çalıştığımız durum bu. Ben kaldı ki zaten günlük vadeli analizler yapıyordum. Şu an biraz orta ve uzun vadeye dönmeye çalışıyorum. iki üç haftalık, bir iki aylık. Örneğin burada bir iki aylık bir analiz yapmıştım. üç yüz yetmiş, üç yüz altmış beş hedefleniyor diye. Ee, bu ilk hedef. Belki ikinci hedef daha aşağısı da olabilir veya buradan dönecek diyeceğiz. Bunları adım adım teknik analizi sürekli güncelliyoruz. Yani şu an üç yüz altmış beş dedik diye illa üç yüz altmış beş olacak diye bir şey de yok. Ee, gerekirse üç yüz altmış sekizde al sinyali gelirse, ya al sinyali durduk yere böyle havadan geliyor diye bir şey yok arkadaşlar. Ee, ben eğitimlerimde anlatıyorum bunu zaten. E, alım gelirse, arz ve talep dengesi bozulursa zaten yukarı doğru yön de değişecektir. Yani bu trend değişimleri, al sinyalleri, sat sinyalleri böyle havadan e, sihir veya büyü şeklinde gelen bir şeyler değil arkadaşlar. Piyasada bazı sonuçları görüyoruz. Alım ve e, satım tarafında bir denge oluşuyor. Alım tarafında bir artış olursa bizi yukarı doğru taşıyor. Satım tarafında bir denge oluşursa bu da bizi aşağı taşıyor. Biz o da, biz de teknik analizle bunların sonuçlarını yorumluyoruz. Dolayısıyla şu an üç yüz seksen altı buçuktan satım tarafının güçlendiğini teknik analizde gördük ve aşağı gidiyor. Ve şu an yukarı dönüşün bir sinyalini göremediğim için de ben halen satış pozisyonunda olduğumuzu sizlere belirtiyorum arkadaşlar. Durum özeti bu. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmadan son sözlerimizi söyleyelim. E, günlük bazda bir de göstergelere bakalım tekrardan. Gram altın tarafında ve analizimizi bitirelim. Dediğimiz gibi üç yüz seksen altı buçuktan başlayan sat hareketi halen devam ediyor. Günlük bazda da Hemen düzeltiyorum arkadaşlar grafiğimi. Evet, günlük bazda da e, üç yüz seksen altı buçuktan başlayan düşüş hareketi halen devam etmekte. Aşağılarda üç yüz yetmişler vardı. Orada tutunabilirsek tutunacağız. Onun altında da üç yüz altmış beşler, üç yüz altmış dörtler var. Göstergelere baktığımda e, R S I ve Sto R S I aşağılarda. Normal R S I'de aşağı gelmekte, kırk seviyesinde elli bandını kırmış. Daha önceki dipleri de kırmış, kırk ikilerin altına doğru geliyor. Dolayısıyla daha önceki diplere bakıyorum, daha aşağılarda neler var diye. otuz beşlere doğru bir hareket olabilir. Dolayısıyla bu da bizi üç yüz altmış beşlere götürür mü acaba diye bakacağız. Sadece bir ihtimal. Ee, önemli olan bizim burada dönüş olacak mı olmayacak mı? Şu an için bir dönüş olmadığı için bir şey söyleyemiyoruz. Ee, dediğim gibi özetle üç yüz seksen altı buçuktan e, gram altın sat vermişti. Halen devam ediyor. yirmi iki T L'lik bir zarardan kurtulduk. Ons'ta da bin yedi yüz kırktan sat gelmişti. Şu an bin yedi yüz dokuzları kadar bir düşüş oldu. Orada da otuz dolarlık bir zarardan kurtulmuş oldu. Olduk arkadaşlar. Durum bu. Tekrar görüşeceğiz arkadaşlar bir gelişme olursa. İyi akşamlar, iyi bayramlar.